Çok değerli arkadaşlarım, yoğun istekler üzerine Osmanlıca kitaplarımın tanıtımına devam ediyorum. Bugün Katip Çelebi'nin çok nadir bir kitabını tanıtacağım. Bakın, bu gördüğünüz kitap Katip Çelebi'nin Keşf ez-Zunun önce birinci cilt. Elde mevcut yazma ve basma nüshaları ve zeyilleri gözden geçirilerek müellifin el yazısıyla olan nüshaya göre fazlaları çıkarılmak, eksiklikleri tamamlanmak suretiyle Maarif Vekilliği'nin kararı üzerine İstanbul Üniversitesi'nde Ordinarius Profesör Şerafettin Yaltkaya ile Lektör Kilisli Rıfat Bilge tarafından hazırlanmıştır. Gördüğünüz gibi Kilisli Rıfat Bilge de öğretmen kökenlidir. Bu kitap ikinci baskıdır değerli arkadaşlarım. Milli Eğitim Basın Evi İstanbul 1971, yani toplam 51 yıllık bir kitap. Bu kitabın gördüğünüz gibi birinci baskısından ziyade ikinci baskısı değerlidir arkadaşlarım. Şöyle gösteriyorum kitabın iç sayfalarını. Birinci cilt. Ve sayfaları çeviriyorum. Birazdan bu kitabın devamı olan yine iki ciltlik bir takımın örneğini vereceğim. İsmail Paşa ölümü 1331 1920. İsmail Paşa'mızın resmini gösteriyorum bakın. Yakından değerli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlarım. Aynı kitabın şimdi de ben size ikinci kitabını tanıtmak istiyorum. Keşf Zunun ikinci cilt. Elde mevcut yazma ve basma nüshaları ve seyirleri gözden geçirilerek müellifin el yazısıyla olan nüshaya göre fazlaları çıkarılmak, eksikleri tamamlanmak suretiyle Maarif Vekilliği'nin kararı üzerine İstanbul Üniversitesi'nde Ordinarius Profesör Şerafettin Yaltkaya ile lektör Kilisli Rıfat Bilge tarafından hazırlanmıştır. Gördüğünüz gibi bu ikinci ciltte bir yıl sonra basılmıştır. 1972, yani toplam 50 yıllık bir kitaptır. Demin de söylediğim gibi çok değerli arkadaşlarım, bu kitabın birinci baskısından ziyade ikinci baskısı kıymetlidir. Çünkü yeniden gözden geçirilerek toparlanmıştır. Çok değerli arkadaşlarım, Kitap tanıtımlarım devam ediyor. Demin söylediğim Keşfel Zunun'un bir de zeyli çıkmıştır. Keşfel Zunun Bağdatlı İsmail Paşa tarafından çıkmıştır. Demin gösterdiğim güzel resim Keşfel Zunun zeyli. Bakın birinci cilt değerli arkadaşlarım. İzah al-Maknun fi al-Zayli ala kaşf al-Zunun an asami al-Kutubi val Funun. Birinci cilt. Bağdatlı İsmail Paşa. Müellif nüshası esas tutulmak suretiyle tasihleri yani düzeltmeleri Diyanet İşleri Başkanı Ordinarius Profesör Şerafettin Yalkkaya ve Muallim Kilisli Rıfat Bilge tarafından yapılmıştır. İkinci baskı bir kitap. Gördüğünüz gibi çok değerli arkadaşlarım, 1972 yılına ait bir kitap. Çok nadir bir kitap. Değerli arkadaşlarım, şunu da özet olarak söylemekten vazgeçmiyorum. Bu kitap maalesef deminden beri söylediğim o kadar değerli olmasına rağmen sayfaları bile açılmamıştır. Bakın şuradan yakından gösteriyorum. Sayfaları açılmamıştır, okunmamıştır. Bakın tek tek gösteriyorum. Sayfalar kapalı, açılmamış. İlk defa belki siz okuyacaksınız. Bunda bende bir takım daha var. İsteyenler de fiyatta anlaşırsak çok değerli arkadaşlarım. Çok kıymetlidir yalnız. Ona göre değer biçin. Fiyatlarını araştırın. Bir nüsha daha var. Onu da size satabilirim. Çok değerli arkadaşlarım, ikinci cilt Keşfel Zunun Zeyli. İzah al-Maknun fi al-Zayli ala kaş al-Zurin an asami al-Kutubi val-Funun. Bağdatlı İsmail Paşa, müellif nüshası esas tutulmak suretiyle tasihi Muallim Kilis Rıfat Bilge tarafından yapılmıştır. İkinci baskı Milli Eğitim Basımevi İstanbul 1972. Çok değerli arkadaşlarım, gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın şuradan gösteriyorum. Sayfaları açılmamıştır değerli arkadaşlarım. Sayfaları değerli açılmamıştır. Değerli arkadaşlarım. Bu kadar değerli bir kitap maalesef okunmuyor. Özellikle Osmanlıcıya düşkün olanlar bunu kesinlikle okusunlar. Bu kadar değerli bir kitap acaba neden okunmuyor? Ve henüz gördüğünüz gibi bakın, üzülerek belirtiyorum ki sayfaları açılmamıştır. Yani tek kelimeyle yazıklar olsun. Çok değerli arkadaşlarım, kitap tanıtımlarım devam edecek. Takipte kalın lütfen. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Canlarımsınız. Görüşmek üzere. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, Sazın ve Sözün Sultanı.